Mesela enflasyonla sınırlı değil ki fiyat istikrarı. Fiyat istikrarı
Ben Çağdaş Şener Pınar. Videoya hoş geldiniz.
ürünler arasındaki korkunç fiyat farklılıkları anlamına geliyor aynı zamanda. Ya da maliyetler arasındaki korkunç fiyat farklılıkları anlamına geliyor. Yani fiyat, yanlış mı söylüyorum? Yanlışsa lütfen düzelt. Yani aynı, aynı, aynı ürünü birisi on liraya, birisi yirmi liraya, birisi elli liraya satıyor.
Hayır hayır yani ya
Sonra on liraya satan o elli liraya satıyorsa ben de elli liraya satarım diyor. Sonra o elli liraya çıkarttığında öbürü yüz lira yaparım o zaman ben diyor falan. Böyle karma karışık bir tablo ortaya çıkıyor.
işte çünkü ölçemiyorsun. Yani paranın ölçme kabiliyeti kalmıyor.
Evet.
Siz şimdi
Şu anda dolar on dört yetmiş örneğin, Meriç abinin söylediği şey çok önemli. on dört yetmişlik bir dolar var diyelim. Diyelim diyorum çünkü gerçekçi değil. Ama piyasada tüm maliyetler ve fiyatlandırmalar yirmi, yirmi iki, yirmi üç al devlet eliyle yapılan zamlar ortaya koyuyor. Yüzde, yani yüzdelik dilimlere göre hesapladığınız zaman şu anda Türkiye Cumhuriyeti'ne ait olan yüksek hızlı trenin fiyat artış oranlarını ortaya koyduğunuz zaman yirmi liranın üzerinde bir dolar kuruna göre hesaplandığını görüyorsunuz.
evet.
Nerede dolar on dört yetmiş? Ha, o zaman ne oluyor? Dolar da kazanan kaybediyor, T L de kazanan kaybediyor, sterlin de kazanan kaybediyor. Fark eden bir şey yok. Kim kazanıyor? Bir de üç beş tane ballı kaymaklı kazanıyor. Başka kim?
Of.
Selçuk, Selçuk Bey demiş, Zafer Ural. Dolar yirmi T L ne zaman olur? Oldu da senin haberin yok. <laughs> Sabahtan beri anlatıyoruz işte burada. <laughs> Senin işte mesele o zaten. Oldu da birilerinin haberi yok ya da haberi var ama olmamış gibi davranmaya çalışıyorlar. Yani dolar yirmi lira değil yirmi beş lira oldu, otuz lira oldu Türkiye'de. Devlet eliyle, devlet eliyle yapılan zamlara baktığınız zaman görüyorsunuz.
Yani mazot, yani mazota baktığında da ya mazot fiyatları, Brent petrol fiyatı.
Bırakın yani.
İşte ben Brent petrolün işte dün hesaplamıştım. Rakam önümde değil de aklımda kalanı söylüyorum. Brent petrol doksan dokuz dolar. E, mazotun fiyatı on dört lira seksen kuruş. Brent petrol yüz on üç dolar. Mazotun fiyatı yirmi iki lira. Dolardaki artış o sırada yüzde dört beş. Brent petroldeki artış işte yüzde on iki on üç, yüzde on dört pardon. E, mazottaki artış yüzde kırk küsur veya yüzde elli. Aradaki fark ya devlet bizi çok seviyor ya da devlet bu mazot fiyatını biraz önce söylediğim gibi Brent petrolün fiyatını yüz kırk yedi yüz elli dolar gibi varsayıyor ya da piyasadaki do-, doları on dört altmış altı değil yirmi lira olarak kabul ediyor. Yani yirmi buçuk yirmi bir o seviyede kabul ediyor.
Bunlardan biri. Çünkü hepsi belirsizlik. Bakın. Ölçemiyorsunuz. Hepsi belirsizlik. Ölçmediğiniz bir şeyi yönetemezsiniz. Bakın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.